Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyorum. Gördüğünüz üzere kutu biriktirdim. Hatta Kral Zol'u açtım. Amin hesabında da yani Amin hesabında da açacağım kutuları. <sighs> 500 güç puanlarım var. Onları saklayacağım. Abim de bana dedi. Normalde daha fazla kutusu var, dedi ki sen ne kadar kutu açtıysan o kadar aç dedi. İlk önce megaları açtım. 1 1 2 de Allah'ım ya. Oranlarım ne kadar oldu? 900 mü? O kadar yani bayağı bir arttı oranım. Ve size ben Türkiye sıralamasındaki kulübümü göstereyim. Ben bir tane kulübe katıldım. Türkiye sıralamasından düşmüş ama. Normalde ben girdiğimde bu kulüp Türkiye sıralamasındaydı. Neyse, hemen bir Türkiye sıralaması kulübüne girelim gözünüzün önünde. Liderlik tabloları, yerel kulüpler. 20.000 kupalık kulüplere gireceğim. 20.000 kupamı değil. Benim 70'lerden girmem lazım. 70'lerden girersem iyi olur ya. 95'lik Mitik Çil değil. O zaman ben hemen bir kulüp bulup. Evet arkadaşlar, 20.000 kupalık artık kulüpler yokmuş. Kalkmış onlar. Neyse, biz de gidip o zaman kendi kulübümüzü oluşturalım. KeremOyunda. Açıklama. KeremOyunda resmi kulübüdür. Küfür yasak. Ve oluşturdum. Herkese açık. İsteyen herkes girebilir kulübe diyorum. Ve hemen abimin hesabına geçmek zorundayım. Onun da benim yaklaşık ödülü var ama biraz daha var. Şimdi başta ben Mega'lardan başladım. Bir. Abimin bir Sprout çıkmıştı en son. Sprout. Bu arada abimin hesabını göstereyim. Gerçekten güzel bir hesap. Sadece 3 karakteri eksik. Bütün kromatikleri var. Sadece iki kutusu bir Byron eksik. Arkadaşlar. Neyse. Bir ikinci megaya basalım. Bir Sprout. Bas. Bir Sprout. Evet arkadaşlar, sonuncu büyük kutu. Bir şeye ver. Ya. Vermedi arkadaşlar. Bir daha göstereyim arkadaşlar hesabı. Bir keresinde Türkiye sıralamasına girmişti seriyle. 650 yapmıştı. Benim kulübüme mi girsem? Olmazsa olmazı kendi kulübüme <laughs> gireyim en iyisi. Şimdi nerede? He. Aklım karıştı ya. Geç oldu bunun telefonda. Tamam. Arattım, bir kişi olacak. 20.000 kupa olacak. Bir kişi. Bir dakika, bir daha bir arattım. 20.000. Ay, buldum direkt ya. Tamam. Arkadaşlar şimdi de kulübe gidiyoruz. Şu an abimle ben varım kulüpte. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Yanlış oldu. Hoşça kalın. Bay bay.